Sonunda kara toprak varsa eğer, her seni asla bırakmam cümlesinin arkasında kaçak bir yalan yatar. Unutma, finali yalnızlıktır bu hayatın. Herkes yalnızlığın prangasız bir mahkumudur aslında. Ha bir gün erken, ha bir gün geç. Gülüşlerime aldanma sen benim. Sırat köprüsüne kurulmuş, ipi çürük bir salıncak gibiyim. Bir yanım cehennem belirsizliği, diğer yanım ise annemin tebessümlerimi okşayıp şefkat ile sardığı cennet serinliği. Tek mesele çürük ipte. Vazgeçsem arkasını dönüp gidecek olanlarda. Böyle bir savaşın karmaşasındayım işte. Hani tanımak istiyorsun ya sevgili yabancı. Tam da böyle bir şey işte deniz olmak. Düşünsene, gözyaşlarım bile benden şikayetçi. Neden değmez birilerine döktün bizi diye bana sitemli. Çocukluğum bile ayrı bir kenarda, o da sırtını dönmüş bana. Yalın ayak bir kırgınlık küçücük omuzlarında. Sanki dersin dünyanın bütün yükü omuzlarında. En çaresiz yanım, en haklım, kanadı kırık, masumiyeti. Vur beni çocuk, zaten acılarım benden önce büyüdü. Güldüremedim ne seni ne de kendimi. Hem okuma sen o sözleri. Dün gece sol yanım sızlıyordu. Oradan döküldü boğazımı düğümleyen cümleler. İncinir yüreğin, paramparça olursun, anlatamazsın derdini, anlamazlar seni. Hem onlara göre ben bir serseri, bana göre ise onlar her kanayan yarayı deşip kınayan sıradan birileri. Ama benim dilim varmıyor ne bedduaya, ne aha ne de vaha. Bir dünya kadar kırgınım artık herkese.